Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetine hayran kalacağınız harika bir tarifim olacak. Öncelikle bir kase ince ince doğranmış pırasayı sıcak su eklemek üzere ısıya dayanıklı bir kaba alıyorum. Üzerine kaynamış su ekleyeceğim. Pırasanın acısının çıkması için bir 10 dakika kadar bekliyorum. malzemelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Bir tane kapya biber ince ince doğruyorum. Bir kasede lor peynir hazırladım. Yufkaların çıtırlığını sağlamak üzere yarım Su bardağından birazcık fazla su, ılık normal odasısında su ekledim. Yarım su bardağından biraz fazla, bir parmak kadar fazla sıvı yağ ekliyorum. Karıştırma kabına alıyorum. 10 dakika sonunda, pırasamı sıcak suyundan arındırdım. Kapya biberimi kavurmaya geçiyorum. Öncesinde üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. 1-2 dakika sotelenen biberin üzerine tuzunu ve pırasayı ekliyorum. 3-4 dakikada ile birlikte biberlerimi kavurmaya devam ediyorum. Dilersek üzerine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası veya biber salçası ekleyebiliriz. Ben eklemeden devam ediyorum. Üzerine lor peynir ekledim ben. Beyaz peynir, kaşar peynir, farklı bir türde peynir eklenebilir. Peynir eklemeden de gayet güzel oluyor. Su ve yağ karışımını yufkalarıma eşit şekilde gezdirdim. Her tarafına gelmesini sağladım. Ortadan ikiye bölüyorum ve sonra tekrar ortadan ikiye bölüyorum. İç harcımdan eşit miktarda yayıyorum ve gül beri şeklinde sarıyorum. Kalan sıvı yağ ve su karışımını üzerine gezdiriyorum. fırında 200 derecede alt üst ayarda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum çıtır çıtır çok lezzetli iç harcıyla harika bir tat oldu kesinlikle denemenizi öneririm deneyecek olanlara kolay gelsin afiyet olsun yeni tariflerimde ve farklı tariflerimle tekrardan görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.